Şimdi Veysel Karani Türbesi'ni görüyorsunuz. İnsanın manevi huzur bulduğu bir ortam. Evet, yavaş yavaş içine girelim. İçine giriyoruz.
Oğlum ayağa kalksana anne. Öyle olmuyor ama.
Peygamber Efendimizin görmeyi çok arzulayan ama göremeyen, bunun üzerine Peygamber Efendimizin kendisine hırkasını gönderdiği zatlardan Veysel Karani Hazretleri'nin türbesindeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bayan bölümü, sol tarafta erkek bölümü, Veysel Karani Türbesi. Bu tarafta insanlar dua ediyor, namaz kılıyor. Şimdi çıkalım. Çıkıyoruz. Manevi huzuru bozmadan çıkmaya çalışalım. Çıkalım. Hemen sağ tarafında, türbenin sağ tarafında bir cami var. Onu da göstereceğim sizlere. Evet. Camiyi de görüyorsunuz. Geldiğiniz zaman burada iki rekatta namaz kılabilirsiniz. Güzel bir cami. İçine girmeyeceğiz şimdi. Vaktimiz de biraz kısıtlı. Etrafı gayet açık, havadar. Siirt'te yolu düşenin muhakkak ziyaret etmesi gereken bir yer. İnşallah sizin de yolunuz düşer. Bu manevi ortamdan nasiplenirsiniz. Böyle etrafında dükkanlar var. Bahçesi çok büyük. Gezebilirsiniz, hava alabilirsiniz. Hepinize hayırlı geziler.